Merhaba arkadaşlar. Bugünkü size yaptığım devre amfi devresi. Bu amfimiz 4 ohm'da 100 watt, 8 ohm'da ise 60 watt vermekte. Sizin kullanabileceğiniz hoparlörler ise 4 ohm'da 100 watt dediksek siz 120 watt kullanın. 8 ohm'da 60 watt dediysem siz 80 veya 100 wattlık hoparlörler kullanın. Çünkü verdiğim değerler RMS değeridir. Şimdi devremizi bir de dilerseniz şemadan inceleyelim. Devremiz göründüğü gibi burada fazla teferruatlara girmek istemiyorum. Dediğim gibi 4 ohm'da 100 watt, 8 ohm'da ise 60 watt vermektedir. Siz hoparlörlerinizde 100 dediysem 120 olarak kullanın çünkü yanar hoparlörleriniz. 8 ohm'da 60 watt dedim ama siz 80 watt olarak kullanın. Transistörler ise güç transistörleri 2 adet var. S2 SC5200 ve 2SA 1943 transistörler var. Ve diğer transistörler ise MJ serisinden MJ350 ve MJ340 transistörler kullandım. <clears throat> Giriş kısmında ise 2N5551 BC tipi transistörler kullanıldı. Şimdi arkadaşlar bu devreyi müziği de beğenirseniz ki dinlettiğim size müzikler YouTube'un bize telif hakkı olmayan müzikleri veriyor. Onlardan dinletiyorum. Ses tam net olmayabilir yani. Onun için kusura bakmayın. Amfimden değil de yani yaptığım amfi devresinden değil, müzikten kaynaklanıyor. Ki çoğu arkadaşlar da YouTube'un bize verdiği müzikleri biliyorlar. Şimdi bu amfimiz örneğin arkadaşlar 4 ohm ben 200 watt istiyorum diyor iseniz, yani 4 ohm 200 RMS derseniz eğer transistörlerin yanına birer tane daha transistör koyuyoruz. Örneğin 5200 yanına bir tane daha ve emiter bacağına 0.33 ohm 5 watt direnç bir tane daha. Aynı şekilde A1943'e de aynı şekilde yanına bir tane daha ve yanına 5 watt direnç 0.33 ohm direnç koyuyoruz. Ve şuradaki MC transistörlerimizi tıp 41 ve 42C transistörleri kullanın arkadaşlar. Şunları. Yani daha çok güç istiyorsanız.
Yok ben bu şekilde kullanacağım, beğendim de derseniz şurada bakın Q13 ve Q12, Q13 ve Q11 transistörlerine soğutucu bağlarsanız daha iyi olur. Daha sağlıklı çalışır. 2N 5555'leri değiştirmenize hiç gerek yok. Neden yok ki, yanlış hatırlamıyorsam affınıza sığınırım. 2N 5555'ler 65 volta kadar dayanabiliyorlar yani. Sıkıntı olacağını zannetmiyorum. Yine bu transistörlerin de kataloğuna bakaraktan değiştirebilirsiniz yani. Ama amfimiz mükemmel, simetrik. Ve voltajını da söyleyeyim arkadaşlar. Transistörleri değiştirdikten sonra buradaki 33 volt DC akımı da 45 volta çıkartmanız gerekiyor. 45 en çok o 46 volt vermeniz gerekir. Eğer 200 watt istiyorsanız 8 ohm'da da otomatikmen 100 watt'a çıkacak. 100 ile 110 watt arasına çıkar ona göre arkadaşlar. Hoparlörleri ben size 100 watt 200 watt diyorsam siz %10 %20 yükseğini kullanın her zaman. Evet, başka burada anlatacağım herhangi bir şey yok. Şimdi normal <clears throat> devremize tekrar bakalım. Delikli pertinat üzerine yapmadım. Bu sefer de böyle yapayım dedim. Bakalım nasıl oluyor, güzel oluyor mu diye. Gerçekten de yani ben beğendim. Umarım siz de beğenirsiniz. Yorumlara güzel güzel yorumlar da yaparsınız inşallah. Evet arkadaşlar, bu kadar. Şimdi gelelim devremizi hazırlamaya, amfimizi çalıştırmaya gelelim. Önce bağlantılarını yapalım. Line kablosu, toprak ve canlı uçlar. Toprağımız şurası. Ben amfinin sesini beğendim arkadaşlar. Basta özellikle iyi hoparlörünüz varsa çok güzel bas alırsınız bu amfi devresinde. Bunu da belirteyim yani. Evet, şimdi artı ucumuzu bağlıyoruz.
Ground yani toprak. Ya şimdi de eksi ucumuza bağlıyoruz. Hoparlörümüzün artı ucu. Evet, bağlantılarımız tamamdır arkadaşlar. Bu hoparlörden dinletmeyeceğim size arkadaşlar. Yani sağ tarafta hoparlör var. Bilmiyorum gördünüz mü burada ekranda. Bağlantılarımız hazır. Şimdi sıra denemede. Evet arkadaşlar, şimdi sizin için müzik ayarlayacağım. Müzik de dinleteceğim. Sesi fazla açamıyorum arkadaşlar, kusura bakmayın.
Mono olduğu için arkadaşlar başka müziğe geçiyoruz. Bu da başka bir müzik. Aslında herhangi bir şey yok. 2 çarpı 24 AC bağladım arkadaşlar.